Pembe. Adı Pembe. Bizim de anamızın adı Pembe'ydi. Aynı senin gibi. Aynı senin gibi. Bizim de anamız vardı.
Benim içim yangın yeri Cemile. Hiç sönmüyor. Başımda bir dert var.
Allah kabul etsin. Umreyi erken bitirmişsiniz.
Bize derler ciritçinin gelini.
Boşluk yanımızdan kaçar.
Ne oldu?
Şu Yaşar var ya, onu hacama dikmişler. Senin oğlan pehlivan çıkmasın mı? Yem mi yemem mi? Yem mi yemem mi? Senin peşinden koştuğu kadar varmış ha.
Amcaoğlu Bilişim İnovasyon A Ş'nin katkılarıyla. Kızım nerede? Dur Kerim dayı, onun yakasını bırak. Benim yakama yapış.
Hiçbir şeyden korkma Zahide. Allah'ın izniyle çocuklar bizde kalacak. Sen kalbini ferah tut. Sonunda kazanan biz olacağız.
Gönül Dağı, Cumartesi günü T R T bir'de.